Merhaba arkadaşlar, Pokemon Master Net'in yeni bir videosunda daha sizlerleyiz. Haftanın Pokemon'u köşesinde kırk ikinci haftaya geldik. Sizlerle birlikte kırk iki haftadır haftanın Pokemon'unu sunuyoruz. Bu haftada yine birbirinden güzel Pokemon'ları oylamaya sunacağım arkadaşlar. Gelecek hafta haftanın Pokemon'unu belirlemeniz için. Dilerseniz bu haftanın Pokemon'unu öğrenmeden önce hemen o oylamayı görelim. Bakalım gelecek haftanın aday Pokemon'ları hangisiymiş? Birbirinden güzel üç Pokemon'u gelecek haftanın oylamasına sunuyorum arkadaşlar. Seveni çok olan Pokemon'lar bunlar yine. İlk olarak üçüncü nesilden Flygon'u görüyoruz. İkinci olarak dördüncü nesilden Luxray'i görüyoruz. Üçüncü olarak da beşinci nesilden Volcarona'yı görüyoruz arkadaşlar. Bu üç birbirinden güzel ve karizma Pokemon içerisinden bakalım haftanın Pokemon'u hangisi olacak? Gerçekten bu oylamanın sonucunu çok merak ediyorum. Çünkü hem Flygon hem Luxray hem de Volcarona'yı seven gerçekten çok insan var. Bakalım nasıl olacak sonuç. Gelelim bu haftaya arkadaşlar. kırk ikinci haftada haftanın Pokemon'unu yine oylarınızla belirlediniz. Oylama gerçekten çok ilginç geçti. Aslında ben kafa kafaya geçmesini bekliyordum ama açık ara bir Pokemon haftanın Pokemon'u seçildi arkadaşlar. Dilerseniz lafı fazla uzatmadan açıklayalım. kırk ikinci haftanın Pokemon'u aldığı yüzde yetmiş beş oyla Noivern seçildi arkadaşlar. Noivern altıncı nesildeki Dragon Pokemon'lardan arkadaşlar. Görünüşüyle gerçekten çok karizma bir Pokemon. altıncı nesilde sevilen Pokemon'lardan. Zaten aldığı oya da baktığımızda çok sevildiğini anlayabiliyoruz. Aslında oylamalarda şöyle bir ilginçlik var arkadaşlar. Buna da değinmeden geçmeyeyim. Özellikle Pokemon'a yeni başlayan arkadaşlar, Pokemon'la yeni ilgili olan arkadaşlar altıncı nesil Pokemon'lara karşı biraz daha sevgi besliyor diyebiliriz. Fazla sevgi besliyor diyebiliriz. Bu nedenle genellikle altıncı nesildeki adayların öne çıktığını görüyoruz. Buna itiraz eden, buna isyan eden bazı abonelerimiz var ama yani oylama oylamadır sonuç olarak. Ama gerçekten bu da benim ilgimi çekti. Sonuç olarak arkadaşlar Pokemon'a yeni başlasanız bile önceki nesillerdeki Pokemon'ları da takip edebilirsiniz, sevebilirsiniz. Böyle bir durum da var. Noivern'in evrimine baktığımızda arkadaşlar Noibat'ten Noivern'e bir dönüşüm söz konusu. Level kırk sekizde Noibat Noivern'e dönüşüyor. Noivern de zaten arkadaşlar ses dalgası Pokemon olarak geçiyor. Kafasının üstünde o hani kulak değil aslında da o. Ne diyelim, ultraviyole gözleriyle gerçekten bunu kanıtlıyor. Türü uçuş ejderha arkadaşlar. İlginç bir durum var. Genellikle ejderha başta olurdu türde, işte ejderha uçuş şeklinde olurdu ama bu Pokemon'da uçuş ön planda, ejderha ikinci tür olarak geçiyor. Noivern'ın kaybettiği çarpı iki hasar aldığı türlere baktığımızda yine ilginç bir durum söz konusu. Genellikle dragon ve güçlü olan Pokemon'larda bu durum var. Çarpı iki hasar aldığı türler kaya, Dragon ve Peri arkadaşlar, ama orada bir tane de bize çarpı dört sırıtıyor.
Buz türüne karşı çarpı dört hasar alıyoruz. Noivern'ü buz türünden uzak tutmamız gerekir diye düşünüyorum. Stat değerlerine baktığımızda ise Noivern'ün dengeli bir dağılım var arkadaşlar. Yani hız dışında baktığımızda çok dengeli bir dağılım görüyoruz. Yani defans değerleri gerçekten fena değil. Çok düşük bir defans değerine sahip değil. Special atak ve atak yönünde de şöyle baktığımızda special atağın daha fazla öne çıktığını görüyoruz. E zaten hız yönünde de çok söyleyecek bir şey yok. yüz yirmi üç hız değeriyle zaten hıza yönelik bir Pokemon olduğunu da gösteriyor. Yeteneklerine baktığımızda kendisinin ilk olarak Frisk isminde bir yeteneği var. Bu arkadaşlar rakip Pokemon'un item'ının ne olduğunu bize söylüyor, gösteriyor. Gerçekten yararlı olabilir savaşlarda. İkinci yeteneğimiz Infiltrator isminde bir yetenek. Biz bu yeteneği nereden hatırlıyoruz? Zubat grubundan hatırlıyoruz. Orada Crobat'ın, Zubat'ın ability'si de buydu. Infiltrator ilginç bir yetenek arkadaşlar. İşte Pokemon Safeguard, ne bileyim Reflect ya da Substitute gibi böyle kendisini korumaya alan saldırılar yaptığında Infiltrator bunları yok sayıyor arkadaşlar. Gerçekten kullanışlı olabilir. Gizli yeteneğimiz ise Telepati. Telepati aslında birebir savaşlarda işimize yarayan bir ability değil. Daha çok double savaşlarda işimize yarıyor. Double ya da triple savaşlarda. Yanımızdaki Pokemon arkadaşlar bir saldırı yaptığında bizim ondan etkilenmememizi sağlıyor. Mesela bazı saldırılar Earthquake gibi işte yanındaki Pokemon'u da etkiler. Yani kendi Pokemon'unuzu da etkiler. Telepati bunu engelliyor arkadaşlar. Dediğim gibi double savaşlara katılmıyorsak bunu tercih etmememiz iyi olur. Noivern'ın savaşlarda nasıl kullanıldığına geçmeden önce anime bilgilerine bakalım arkadaşlar. Noivern animede ilk olarak nerede görülmüş, nasıl görülmüş bunu irdeleyelim. İlk olarak yedi yüz doksan sekizinci bölüm olan Celebrating the Heroes Covert bölümünde Alexa'nın Pokemon olarak çıkıyor arkadaşlar. Yani bu altıncı nesil bölümlerine yeni geçiş yapılan yerlerde çıkmıştı hatırlarsanız. Ama arkadaşlar biz Noivern'ı tabii ki animede nereden hatırlıyoruz? Ash'in Pokemon olarak hatırlıyoruz. Ash'in Noivern'ı vardı biliyorsunuz takımında. Ash'in Noivern'da dokuz yüz on üçüncü bölüm olan An Electrifying Rage bölümünde evrim geçiriyor arkadaşlar. Noibat bir Noivern'e dönüşüyor. dokuz yüz on üçüncü bölümde de Ash'in Noivern'ı biz görmeye başlıyoruz. Bundan sonra da birçok bölümde tabii ki kendisini görüyoruz. Savaşlarda Noivern'ın nasıl kullanıldığına geçtiğimizde ise arkadaşlar Timid Nature Noivern için uygun bir nature olacaktır. Hız yönünde bir gelişim sağlayacaktır bize. E V dağılım olarak tabii ki Special Attack ve hız yönünde bir dağılım sergileyeceğiz. Ability'miz Frisk ya da Infiltrator olabilir arkadaşlar. Burada tercih size kalmış. Benim için Frisk bir adım daha öne çıkıyor. Yani kullanışlı geliyor. Çünkü rakibin item'ını öğrenirsek ona göre hareket edebiliriz diye düşünüyorum. Ama yerine göre Infiltrator'ın da etkili olabileceğini söyleyebilirim. Item olarak da Life Orb veriyoruz saldırılarımızın daha etkili olabilmesi için. Saldırılara baktığımızda ise Draco Meteor ve Dragon Pulse bizi karşılıyor arkadaşlar. Şimdi burada neden iki tercih sundum?
Draco Meteor bildiğiniz üzere çok güçlü bir saldırı. yüz otuzluk bir saldırı ama arkadaşlar Special Attack değerimizi iki kademe birden azaltıyor. Bu nedenle Draco Meteor biraz dezavantajlı bir saldırı. Bunun yerine garanti bir saldırı olsun. Tamam, daha az götürsün ama garanti olsun diyorsanız da Dragon Pulse'u seçebilirsiniz. Rakibe seksen beş hasar veriyor ama herhangi bir dezavantajı yok. İkinci saldırımız ise Hurricane arkadaşlar. Uçuş türünde olduğumuz için yine bir step saldırı. Aslında Hurricane'in de isabet oranı düşük arkadaşlar. Yani saldırı boşa gidebilir ama Noivern'un maalesef adam akıllı uçuş türünde bir saldırısı yok. Bu nedenle Hurricane'i seçmek daha avantajlı olacaktır diye düşünüyorum. Üçüncü olarak Flamethrower'ı koyduk. Neden Flamethrower? Flamethrower ateş türünde bir saldırı ve bizim çarpı dört hasar aldığımız buz türüne karşı güzel bir sürpriz olabilir, etkili olabilir diye düşünüyorum. Aynı zamanda işte çelik türü, böcek türü Pokemon'lara da etkili olabilir arkadaşlar Flamethrower. Dördüncü olarak da Roost ya da Boom Burst dedim. Şimdi Boom Burst'ü burada biraz arkadaşlar nasıl diyelim yani gereksiz gibi görünebilir. Ama arkadaşlar ben tercih olarak sunuyorum. Çünkü Boom Burst Noivern'ın bir saldırısı. Yani onunla özdeşleşmiş, onunla çıkmış bir saldırı. Ama normal türde bir saldırı olduğu için çok böyle etkili bir saldırı olarak görünmüyor. Bunu yani Roost'u tercih edip enerjinizi arttırabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu da bir tercih söz konusu. Ben Roost'u seçerdim ama illaki Noivern'ın var, Boom Burst de olsun diyorsanız yüz kırk gücündeki Boom Burst'ü de buraya ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Savaşlarda Noivern de bu şekilde kullanılıyor. Sizlerle birlikte Noivern'ün savaşlarda nasıl kullanıldığından anime bilgilerine ve görünüşüne kadar bilgilerini sizlere sunmaya çalıştım arkadaşlar. Tabii ki ne yapıyoruz, her hafta olduğu gibi haftanın kartı köşesiyle videomuzu sonlandırıyoruz. Haftanın kartı köşesinde arkadaşlar Noivern'ün çok fazla bir kartı yok açıkçası. üç dört tane kartı yapılmış bugüne kadar. E zaten altıncı nesil Pokemon'u çok şaşırmamak gerekiyor. Bunlar içerisinde böyle çok güçlü E X kartları falan yok arkadaşlar. Bu nedenle ben de X Y serisine ait Furious Fist setine ait olan Noivern kartını haftanın kartı olarak seçtim. Karta baktığımızda arkadaşlar hemen solda Noibat'ten evrimleştiğimiz görünüyor. yüz H P gücündeyiz. Yani E X kartı değiliz sonuç olarak. yüz yirmi olabilirmiş belki ama yüz de fena değil. Çünkü burada ability'ye baktığımızda ilginç bir şey göreceğiz. Dragon türünde bir kart. Kartın görseline baktığımızda benim bir hayli hoşuma gitti. Gerçekten güzel bir görsel. Tam da böyle o ses dalgası etkisini vermiş. Saldırılara baktığımızda öncelikle bir tane ability görüyoruz arkadaşlar. Echolocation isminde bir yetenek bu. Gerçekten çok ilginç bir yetenek. Açıklamasını okuduğumuzda bu Pokemon bir saldırı aldığında, yani bir atağa uğradığında yazı tura atıyoruz arkadaşlar. Eğer yazı gelirse bu saldırıdan etkilenmiyoruz. Yani rakip size saldırdığında size vurma oranı yüzde elli aslında. Gerçekten çok güzel. Yani rakip size, örnek veriyorum, altmışlık bir saldırı yaptı. Siz yazı tura atıyorsunuz, yazı geldi ve o altmışlık saldırı boşa gidiyor.
Bence gayet başarılı bir yetenek olmuş. Saldırı olarak da Boom Burst'ü görüyoruz arkadaşlar. Kartta da karşımıza çıkıyor. Boom Burst'ün yapılması için bir ilginçlik var. Bir adet psişik, bir adet karanlık, bir adet de herhangi bir enerjiye ihtiyaç duyuyor. Bu biraz sorunlu. Ama Dragon kartlarında Dragon enerjisi olmadığı için böyle bir durum var arkadaşlar. Boom Burst ise yani yanında bir rakam görünmüyor. Açıklamasını okuduğumuzda rakibin bütün Pokemon'larına otuz hasar veriyormuş arkadaşlar. Yani bench ya da şey fark etmiyor. Aktif Pokemon fark etmiyor. Hepsine otuz hasar veriyor. Bir yönden avantajlı, bir yönden avantajsız. Çünkü aktif Pokemon'a otuz hasar vermek çok iyi değil ama rakibin bir taraftan da bench'teki Pokemon'larına hasar vermek gayet iyi diye düşünüyorum. Zayıflığımıza baktığımızda peri türüne karşı çarpı iki hasar alıyoruz. Resistance yani direncimiz yok. Geri çekme bedeli ise bir enerji olarak belirtilmiş arkadaşlar. Rare Holo kartımız Noivern bu şekilde. Haftanın kartı Noivern'ı da bu şekilde sizlere sundum arkadaşlar. Haftanın Pokemon Noivern hakkında söyleyeceklerimiz bu kadar. yüzde yetmiş beş oy alarak sizin çok beğendiğiniz bir Pokemon olduğunu kanıtladı arkadaşlar. Bakalım gelecek haftaki oylama nasıl olacak? Gelecek haftaki oylamayı bir kez daha hatırlatarak videomu sonlandırıyorum. Gelecek hafta Flygon mu, Luxray mi yoksa Volcarona mı? Hangisi haftanın Pokemon olacak? Gerçekten üçünü de çok seviyorum. Üçü de çok sevdiğim Pokemon. Bakalım oylamayı merakla takip edeceğim. Hangisi haftanın Pokemon olacak? Haftanın Pokemon'u köşesinden bu haftalık bu kadar arkadaşlar. Gelecek hafta pazartesi günü görüşmek dileğiyle.
To be a master, Pokemon Master, I will be writing a brand new chapter. Pokemon Go!